Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da Text Variable olarak geçen metin değişkenleri hakkında konuşacağız. Metin değişkenlerinde akan üst başlık konusunu bir önceki ipucunda anlatmıştık. Dilerseniz o ipucunu yukarıdaki i kutucuğundan izleyebilirsiniz. Bu ipucuna geçmeden önce kanalımıza abone olur ve ipucunu beğenirseniz seviniriz. Dilerseniz gelin uygulamaya başlayalım. Şimdi diyelim ki ben bir yayın tasarımı yapıyorum ve bu tasarımda kullandığım görsellerin açıklamasını, telif hakkı bilgisini şu görsellerin altına yazmak istiyorum. Bunu tek tek bir listeden veya bir yerden kopyala yapıştır yaparak değil, doğrudan fotoğrafın üst bilgisinden yani metadatasından çekebilirim. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle fotoğrafların veya görsellerin metadatasının girilmiş olması gerekiyor. Bunun için Photoshop'ta görsellerimizi açarak metadatasını girebiliriz. Bunun için File'a gidiyorum. File Info diyorum ve bakın burada görselin sahibinden açıklamasına, anahtar kelimelerinden telif hakkı bilgisinin kimde olduğuna, eğer varsa kameranın bilgisine, yine kameranın özelliğinde varsa GPS konumuna ve benzeri gibi bakın birçok bilgiye buradan erişebiliyorum ve bazı bilgilere de ben elle girebiliyorum. Şimdi buradaki görselin üst bilgisini girelim. Örneğin bakın burada fotoğrafın sahibi Clay Banks'miş. Bunun adını girelim. Aynı şekilde buraya da kopyalayalım. Eğer fotoğrafa daha sonra ulaşmak istiyorsanız anahtar kelime de girebilirsiniz. Örneğin bilgisayar, iMac gibi ve fotoğrafın açıklamasını girelim. Bu açıklamayı da fotoğrafı kullandığım haberdeki spot cümleyi alalım. Örneğin işte evden çalışanların oranı son bir yılda %20 arttı gibi bir metin olsun. OK diyorum ve Ctrl veya Command S diyerek bu görseli kaydediyorum. Aynısını bu fotoğrafı da yapalım. File, File Info diyorum. Çeken ismi burada yazıyor. Şuradan seçelim. Yine bazı anahtar kelimeler girelim.
Ve fotoğrafın açıklamasına girelim. İşte evden çalışanların bilgisayar ihtiyacı artıyor gibi. OK'ye basıyorum, kaydede basıyorum ve fotoğrafların üst bilgisini şu an girdik. Daha sonra InDesign'e gidiyorum. Bakın fotoğraflar yeniden kaydedildiği için bu uyarı veriyor. Bunları çift tıklayarak fotoğrafların güncellenmesini sağlıyorum. Daha sonra bu görsellerin altına bilgisini girebilmek için bir değişken tanımlamam gerekiyor. Bunun için öncelikle Type menüsüne gidiyorum. Text Variable diyorum ve buradan Define diyerek yeni bir tanımlama yapıyorum. Buradan görsel bilgisini çekeceğimiz için Image Name sekmesine tıklıyorum. New diyerek yeni bir değişken tanımlayacağım. Buna diyelim ki görsel açıklaması. Evet, metadata yani üst bilgiyi çekeceğim. Ama neyi çekeceğim? Açıklamayı yani description'ı. Bakın burada gördüğünüz gibi üst bilgide yer alan daha nice bilgiyi buradan dilerseniz işinize yararsa çekebilirsiniz. Biz şimdi description'ı alalım. Dilerseniz açıklamadan önce ve sonra bazı karakterleri girebiliyorsunuz. Bakın burada verilmiş hazır karakterler var. Dilerseniz biz çift tırnak girelim. Önce sol çift tırnak, daha sonra sağ çift tırnağı çekerek açıklamanın çift tırnak içine alınmasını sağlayalım. OK'ye basıyorum. Done diyorum ve bakın değişkenim tanımlandı. İkinci değişkenim ise fotoğrafın telif hakkı bilgisi olsun. Aynı şekilde type'a gidiyorum. Text variable diyorum. Define diyorum. Bunu da buradan yapacağım. Image name diyorum. New diyorum. Buraya da telif hakkı bilgisi yani fotoğrafı çeken kişi. Bunu da nereye yazmıştık? Copyright'a yazmıştık. Buradan C'ye basarak copyright bilgisini ekleyebilirim. Hatta copyright bilgisinden önce şuraya tıklayarak copyright sembolünün gelmesini de sağlayabilirim. OK diyorum. Done diyorum. Bakın iki değişkenim tanımlandı. Sıra geldi şimdi bunlara girmeye. Öncelikle bir yazı alanı açıyorum ve yazı alanının içindeyken Type menüsüne gidiyorum. Text Variable diyorum ve Insert Variable diyerek biraz önce tanımladığım bakın görsel açıklaması ve telif hakkı bilgisi burada. Görsel açıklamasını seçiyorum. Gördüğünüz gibi çift tırnak içerisinde görsel açıklamasını ekledi. Ancak niye göstermiyor? Çünkü göstermesi için görselle ilişkili olması gerekiyor. Temaslı olması gerekiyor. Bunu buradan gelip buraya temasını sağlarsanız bakın Görselin açıklamasını üst bilgiden çekti. Şimdi aynısını bir de telif hakkı bilgisi için yapalım. Yine metnin içindeyken type, text variable, insert ve telif hakkı bilgisi diyorum. Bakın gördüğünüz gibi copyright sembolünü koydu, ismi de çekti ve bu şekilde yerleştirdi. Buradan dilerseniz karakter style sekmesinden tasarımınızda kullandığınız fontu seçebilir veya doğrudan buradan elle müdahale ederek belirleyebilirsiniz. Eğer fotoğrafa yapışık olması sizi rahatsız ettiyse bir boşluk bırakabilir ve şu şekilde boşluğun ayarlamasını yapabilirsiniz. Şimdi aynı yazı alanlarını buraya kopyalayıp buradaki görselle temasını kurduğumda bakın ne yaptı? Hemen fotoğrafın üst bilgisi değişti. Burada önemli olan nokta biraz önce bahsettiğim gibi yazı alanının üst bilgisini çekeceği görselle temaslı olması. Eğer bir şekilde temas koparsa bakın bilgi de kopuyor. Gördüğünüz gibi fotoğrafların üst bilgisini düzenleyerek rahatlıkla tasarımda üst bilgiyi çekerek kullanabildim. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve ipucunu beğenmeyi unutmayın.